Nasıl Oluyor kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Gate.io borsasındaki düşük tutarlarımızı, küsuratlarımızı nasıl Gate token'a dönüştürebiliriz? Bu bakiyelerimizi nasıl sıfırlayabiliriz? Bundan bahsedeceğiz arkadaşlar. Video geçmeden önce Gate.io borsasına hala daha üye değilseniz düşük komisyon ücretleriyle nasıl üye olabileceğinizi anlatan bir video kanalımızda mevcut. Açıklama kısmından ve yorumlar kısmından ilgili videoya ulaşarak üye olabilirsiniz arkadaşlar. Gate.io borsası tabiri caizse fırsatlar borsası arkadaşlar. Çünkü çok fazla coin'in listelendiği bir borsa. Bu yüzden siz de üye olarak Binance, Coinbase gibi borsalarda listelenecek coin'leri öncelikle buradan alarak kâra geçebilirsiniz. Evet arkadaşlar, kripto para satışlarınızda düşük tutarlı bakiyeler her zaman için kalıyor. Bütün borsalar için geçerli bir durum arkadaşlar. Gate.io borsasında bu kalan düşük tutarlarınızı Gate Token'a, yani Gate.io borsasının kendi coin'ine çevirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu işlemi yapmak da gayet basit. Öncelikle uygulamamızı açıyoruz. Hemen aşağı bölümden market, alım satım, vadeli işlemler, haberler, cüzdanlar bölümleri mevcut. Buradan cüzdan alanına basıyorum. Cüzdanımızda spot hesabımızı, marj hesabımızı, kontrat hesabımızı görüntüleyebileceğimiz sekmeler mevcut. Buradan arkadaşlar spot hesabını seçiyoruz. Evet, şu anda cüzdanımızda spot hesabımızdaki coinlerimizi görüntüleyebiliyoruz. Hemen üst bölümde küçük miktardaki bakiyeleri Gate'e çevir alanını görebiliyorsunuz zaten. Bu alanı bir kere tıkladım. Evet, burada düşük bakiyeli coinlerimizi, tokenlarımızı gösteriyor bize arkadaşlar. Mesela örneğin en üstte Bake Coin var. Kullanılabilir miktarı 0.009. Gate'e dönüştürdüğümüzde Gate'de olacak olan tutar 0.007 şeklinde. Bunun hemen yanındaki tik işaretine bastığımda gördüğünüz gibi kırmızıya dönüştü. Hemen alttakilere de basıyorum. Bu şekilde basarak ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bütün hepsini dönüştürmek istiyorsanız bunun tabi basit bir yöntemi de var. Hemen en aşağıda tümünü seç alanı mevcut. Buraya tıkladım. Gördüğünüz gibi tümünü seçmiş oldu arkadaşlar. Ama dediğim gibi tek tek de siz kendiniz seçerek dönüştürebilirsiniz. Evet, seçimimizi tamamladık. Peki ne yapacağız? Hemen tümünü seçin karşısındaki kırmızı alanda yazan Swap to Gate bölümüne basıyoruz. Küçük miktardaki bakiyeyi Gate'e çevir. Onaylıyor musunuz diyor arkadaşlar. Toplamda 0.63 gate'iniz olacağından bahsediyor. Tamam'a bastım. Fon şifrenizi istiyor arkadaşlar. Fon şifrenizi de giriyorsunuz. Tamam'a basıyorsunuz. İşleminiz tamamlanıyor. Küçük takas başarılı şeklinde bir ifade çıkacaktır karşınıza. Evet arkadaşlar, işlemimizi tamamladık. Gate token'a dönüşümü gerçekleştirdik. Sizlere biraz da Gate token'dan bahsetmek istiyorum. Gate.io borsasının kendi token'ıdır arkadaşlar. Her borsanın kendi token'ı oluyor. Bu da Gate borsasının token'ı arkadaşlar. Borsalar kendi coin'lerini, kendi tokenlarını Tutarak ön satışlara katılmanızı sağlayan çeşitli etkinlikler düzenliyor. Gate.io borsasında da bu mevcut. Startup ön satışlara Gate token tutarak katılabiliyorsunuz. Tabi burada en az 14 gün 100 Gate tutmanız gerekiyor. 100 Gate tuttuğunuz zaman VIP 1 seviyesine ulaşıyorsunuz. VIP 1 seviyesine ulaştıktan sonra da ön satışlara ve startup projelere katılabiliyorsunuz arkadaşlar. Ayrıca Gate token tutarak listelenecek olan startup projelerin oylamalarına da katılabiliyorsunuz. Bununla ilgili video da kanalımızda mevcut. İzleyerek bu oylamalara da katılıp airdrop kazanabilirsiniz arkadaşlar. Gate token şu anda 6.48 dolar. Uzun vadede geleceği olan bir borsa. Tabi bu borsanın da token'ı da her zaman iş yapacaktır. Çünkü çeşitli etkinliklerde bu token'ı tutma şartını sağlamanızı istiyor borsa arkadaşlar. Gate token tutarak VIP seviyenizi arttırabilirsiniz ve ön satışlara da katılabilirsiniz. Dediğim gibi ön satış startup projelere nasıl katılınır, bunu anlatan video kanalımızda mevcut. İzleyerek katılabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Nasıl oluyor? Ne? Nasıl oluyor? Nasıl? Nasıl oluyor? Nerede? Nerede? Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Her şeyin cevabı kanalımda.